Bekle,
Arda buraya gel, buraya gel.
Bir bakar mısın sen? Kilitledin mi? Ne yaptın?
Gitti Arda. Onun çorabına bak.
Ha?
Çorabına.
Çorap var mı ya? Ne oldu?
Açılıp kapanıyor.
Ne? Elini koyuyan açılıyor mu?
Arda gitti eve.
Eve mi gitti?
He.
Eve gitti. Eve
Yapamadım ya.
Eve gitti.
Hani video yapamadım.
Arda eve gitti.
Tamam. Ben oturdum yere. Tamam. Valla bagajı aç da onun içine git gireceğim.
Hayır, hadi gel.
Bagaja girecekmiş. Suyla oynamış değil mi? <laughs> Ata ne yapıyordun sen orada? Suyla mı oynuyordun?
Benim tuvalete gidiyorsun geldi. Ay karnım.
Üzerinizi